Evet değerli dostlar, başta herkese selam olsun. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Değerli dostlar, birçoğunuz bilmektesiniz. Damızlık koyunlarımızı sattık. Damızlık koçumuz daha duruyor. Koçluk kuzumuzu almıştık arkadaşlar. Nereden almıştık? Denizli'den Akın Alabaş kardeşimizden almıştık. 300 eşiydi. Şu anda 7 aylık. Artık koçluk yapabilecek kapasitede. Sal derseniz var, boy derseniz var arkadaşlar. Şöyle önden de çekebilsem. Arkadaşlar kurbanlık yapacağım diye düşündüm ama baktım ki bu sabah şöyle bir baktım, hayvana yazık. Tabii ki kurban için yazık değil ama damızlık dururken kurbana biz tabii ki mal bulabiliriz. Damızlık dururken bana göre kesilmemesi gerekiyor. Ondan dolayı kurbanda kesmek istemiyorum, kestirmek istemiyorum. İnsanlar faydalansın diye. Koçumuz 300 eşidir arkadaşlar. Akın Alabaş kardeşimizden geçmedir bize.